Kadınların iş gücüne katılımındaki aslında en önemli problemlerden bir tanesi çocuk bakımı ve eğitim kurumlarının eksikliği. Bu sorunu ortadan kaldırmak adına beş yılda on tane kreşimizi hayata geçirdik. Değerli misafirler, bir belediye başkanı olarak toplumsal eşitliği sağlamanın yolunun sekiz Mart'ta karanfil dağıtmaktan geçmediğini çok net biliyorum. Kadınları hep destekledim. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğim. Annelik rolüne hapsedilen kadınlarımız var. Çalışma yaşamından uzaklaştırılan kadınlar var. Oysa çok iyi biliyorum ki kadınların çalışması, hane gelirinin artması ve çocukların sağlıklı büyümesi için temel şarttır. Bu yüzden tam on tane kreşimizi Beylikdüzü'ne kazandırdık. on kreşimizin üç tanesini de belki Büyükşehir Belediyesi tarihinde Beylikdüzü bölgesine yapılan ilk yatırımlardır. Üç tane kreşimizi Büyükşehir Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, yedi tane kreşi de hayırsever bağışçılarımızla yaptırdık. Yeni yaptığımız kreşlerle yaklaşık bin çocuğumuz eğitim görecek. Yani Beylikdüzü'nde bin yeni çiçek açacak. Bin anne daha hayata özgüvenle sarılacak. Beylikdüzü'nün kadınlarını her alanda destekleyeceğiz. Hiç kimsenin kadınları erkeklerden daha aşağıda görmeyeceği bir iklimi bu memlekette hep birlikte inşa edeceğiz. Asla durmayacağım. Asla duraksamayacağım ve asla vazgeçmeyeceğim. Kadınlar için, çocuklar için ve bu ülkenin geleceği gençlerimiz için çok çalışacağım.
Bir fotoğraf. Bakım evine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Daha alkışlarla teşekkür edelim. Çok teşekkür ediyoruz Eser Başkanım. Emeği geçen herkese teşekkürler. Sayın Başkanımıza ve
İyi misin? Çok güzelsin, çok güzelsin. Nasıl bildim ben senin adını? Ben seni tanıyorum. Murat Başkan. <laughs> Seni yerim o güzel suratını. Ne haber?
Oyna ve dans et. Omzunu tut.